Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile yine karşınızdayız. Bugün çok eğlenceli iki tane oyun oynayacağız. Hem de aynı zamanda çok da eğitici bir oyun olacak hepiniz için. Öncelikle alfabedeki harfleri Nehir ve Arya'ya soracağız. Çünkü Arin zaten biliyor. Onlara soracağız. Onlar da tahmin etmeye çalışacaklar aşağıdaki şekillerle birlikte. Sonrasında da sayıları, rakamları soracağız. Ama öncelikle harflerle başlayalım isterseniz. Nehir gel bakalım. Evet. Arkadaşlar Nehir biraz bebeğine de bakıyor.
Hayır, ilk önce erkek
Bebeği birazcık bu videoda bizi yoracak galiba. Şu an ne yapıyorsun Nehir bebeğinle? Ne yapıyorsun şu an bebeğinle?
Dur çocuğum bedeni değiştirip duruyor.
Tamam, sen bezini değiştir gel, biz seni bekliyoruz o zaman. Gel bakalım Arya. O zaman Arin ablamız öncelikle Arya ablamıza soruyor. Hadi bakalım. Tahmin edelim. İlk harfimizi gösterelim istersen. İlk harfimiz bu arkadaşlar. Bakalım Arya bilebilecek mi?
Otobüs.
Otobüs. Süpersin. Şekli bildin otobüs ama hayır hayır harfi tahmin edeceğiz Arya.
Geldim.
Şekli bildi ama harfi tahmin etmemiz gerekiyor.
Bedeni değiştirdim.
Göster bakalım.
Ü.
Hangi harf?
Ü, T, 5. Ü.
Hayır. Ö değil.
Ya Ü.
Hayır. O otobüs, değil mi?
Hayır. Ü'den başlıyor işte.
Sen bebeğine bak.
Otobüs yani O harfiyle başlıyor.
Ü ben diyorum.
Ö noktalı olan, O noktasız olan, yani Arincim göster canım. Bu noktasız olan O'dur. Tamam mı arkadaşlar? Yani biz otobüs dediğimizde O, ilk harfi O'dur.
O. Tamam.
Bravo. Şimdi diğer harfimize geçelim.
Ay ıspanak.
Bu ne acaba? Önce şekilden tahmin edelim istersen Arya. Bu sence ne olabilir? O şekil neye benziyor Arya? Tahmin et bakalım. Ağaçlarda olur. Sonbaharda dökülür. Nedir o?
Ağaç.
Ağaç neyi olur? Ağacın neyi olur? Böyle dökülür. Ağacın evet dalında olur.
Da.
Hı. Tahmin et bakalım. Ne deriz biz ona? Ağaç yaprağı deriz değil mi?
Ya.
Ya bu bir yaprak.
Ya.
O zaman harfi tahmin edelim.
Baş harfi nedir Arya?
Da.
Hayır.
Yaprağın ilk harfi nedir sence? Tahmin edelim.
Bir dakika.
Ya yaprak de bakalım.
Bir dakika. Bir dakika.
Tamam. Yaprak de bakalım.
Yaprak.
Tamam, yaprak.
İlk harfi ne yaprağın?
Ay.
İlk harfi sence nedir?
Yaprak.
Ya. Ver bakalım senin
Ya.
Y, değil mi?
işini Y.
Y harfi.
I.
<laughs> Evet, bravo sana. Bir diğer harfimize geçiyoruz arkadaşlar.
Uçak.
Hayır, uçak değil.
Yok et.
Bravo sana. Bu bir roket.
Yok. R.
İlk harfi nedir?
Y.
Y değil.
Ya Y.
İşte <laughs> sen roket roket diyorsun ya, roketin ilk harfi nedir?
Roket. Yo.
<laughs> R harfi değil mi?
Y.
R harfi. Aferin sana. Şimdi bir diğer harfimize geçelim. Aa, çok güzel bir görsel geldi. Bu nedir sence?
Ben bunu bilmiyorum.
Bu nedir? Böyle yazları çıkar.
Çiçek türü.
Çok güzel bir çiçektir.
Bunun çayı var.
Evet, bunun bir de çayı var. İçeriz, içince sakinleşiriz değil mi? <laughs> Evet. Peki sence ne olabilir Arya? Ben sana istersen yardımcı olayım ya da Arin ablamız yardımcı olsun.
Ne? Papatya.
Bravo. O bir papatya.
Papatya. Ben biliyorum zaten.
Her gün unutuyorum.
Papatya.
Peki baş harfi ne papatyanın?
Evet, sen de.
Pa.
P.
<laughs> Arkadaşlar Nehir şu an bebeğini uyutmaya çalışırken biraz zor anlar yaşıyor. Nehir, uyutabildin mi kızını?
Nehir dokunun. Uyuyorsan kucağımda.
Tamam hadi uyut, gel de videoya dahil ol sen de bizimle birlikte.
Evet arkadaşlar.
Hadi devam edelim. Papatya dedik. Bu da papatyanın ilk harfi. Sence ne olabilir?
L.
Hayır, papatya.
Pa. Pa. Pa.
Evet.
Sa. Nale.
Arya şu an ana sınıfına gittiği için harfleri birinci sınıfta öğrenecek. O yüzden ilk harfini papatyanın P
Ben biliyorum zaten. Sandalye.
demek yerine pa diyor arkadaşlar.
Sandalye. Sandalye.
Ama birinci sınıfta öğrenecek zaten harfleri.
Tamam tamam. Sandalye.
Sandalye. Sandalyenin ilk harfi sence?
Sa.
Evet, evet.
Samak. Samak diyor be.
Bu nedir?
Ördek.
Bravo, bu bir ördek. Ördeğin ilk harfi nedir?
Baş harfi.
Az önce otobüste söylerken dedin ya hani O değil de Ö diyordun ya.
E.
Aferin. Şimdi Ö harfini gördük. Arincim hızlı geçme canım. Göster Ö harfini bize. Ö harfi de O harfinin noktalı hali.
Semsi semsi.
Tamam.
Arkadaşlar bugün bebeğimin gözünü gösteremem.
S değil.
Neden?
Çünkü hasta birazcık.
Öyle mi?
Öksürüyor.
Bir bakabilir miyiz bebeğine?
Evet.
Hastalığı ne? Üşüttü mü acaba?
Üşütmedi birazcık, boğazına hava kaçtı. O yüzden öperken bilerek nasıl?
Kış ya işte, evet. Kış ya. Üşüttü herhalde. İlaç falan verdin mi? Ne yaptın? Doktora götürdün mü?
Yok, çocuk iğne yaptı daha çocuğa geçmedi.
Ha, doktor iğne yaptı, daha geçmedi yani.
Evet.
E ne yapacaksın? Sen ne yapacaksın?
Süt vereceğim, geçmesini bekleyeceğim.
Tamam sen bekle o zaman. E ne yapacağız? Oynamayacak mısın bizimle?
Çocuğa süt verip şey vereceğim.
E tamam hadi sen süt ver gel.
Şey de vereceğim ilaç.
E hadi ilaç da ver gel hadi arkadaşlar.
Şemsiye.
Nehir'in kızı çok hasta bugün.
S.
Umarım iyileşir.
S.
Dur. S değil.
S. S.
O bir şemsiye.
S'den başlıyor işte.
Ş harfiyle başlıyor. Yani S harfinin noktalısı bu da. Evet, bir diğer harfimize geçiyoruz.
Tren.
Tren. Bravo sana. Yani hangi harf?
Baş harfi? T.
Aferin sana. Bu da T harfi.
Yemek.
Evet.
Gakkosa.
Bu gökkuşağı <laughs> değil tabii ki de. Bu böyle atların ayaklarına takılıyor.
O ne ya?
Ne olabilir? Evet, bunu Arya bilmeyebilir. Arin sen biliyor musun?
Biliyorum.
Nedir?
Nal.
Nal. Bravo.
Ne?
Bu bir naldır. Atların ayaklarına takılıyor.
O çok kötü bir yer.
Ayakları acımasın diye.
Hayır, nal, nal. Arya.
Ne diyoruz?
Nal.
Hmm harfi.
Arya, nal.
Bravo. Evet Arin, devam edelim. O sırada Nehir hala bebeğiyle uğraşıyor
Hay baş harfini söylemedim.
Baş harfi nedir?
arkadaşlar. Hmm harfi.
Uçak.
Bu bir uçak.
Evet arkadaşlar biz
Bu bir uçak. Yani bu hangi harftir o zaman Arya?
sağda iki tane uçak gördüm. Uçak.
Bravo. Yani U harfi değil mi? İlk harfi U harfi.
Umak.
Yapma.
Bravo.
Ben elliyorum Arya.
Limon.
Limon. Aferin sana ama yani
Limon.
İyi değil.
Limon.
İyi.
Y'den başlıyor.
tamam o söyleyemiyor aslında Arin, evet doğru biliyor ama söyleyemiyor.
Çocuk öksürüyorlar. O yüzden geç kaldım.
Arya.
Oyuna geç kaldın kızın yüzünden.
Maymun.
Kızın adı neydi bu arada Nehir?
Maymun. Şeydi.
Neydi kızın adı?
İlk önce ablasını sorayım mı?
Sor bakalım.
Bunun adı da Rüstem.
Bir saniye. Nehir, bebeğin adı neydi?
Rüstem.
Gülistan. Çok güzel bir isim bulmuşsun bebeğine.
Çok komik.
Hayır, komik değil. Çok güzel bir isim Gülistan.
Neyse bebeğine bakabilir miyim? Bakamazsın.
Uyuyor ama hasta. Biz oyuna devam edelim ama seni bekliyoruz. Hadi gel artık.
Oyo birazcık geç kaldım.
Bebeğini istersen. Geç kaldın evet. Bebeğini beşiğe koy istersen.
Ya geç kalana kadar niye başladınız?
Ne yapalım, bekleyemedik ama Gülistan'ı uyut, beşiğine koy gel istersen.
Oy.
Evet arkadaşlar, Nehir'in bebeğinin adını da öğrendik. Bebeğin adı neymiş?
Kuştan.
Gülistan. Evet, şimdi harflere devam ediyoruz.
Biraz da aklımı
Maymun dedim ya.
Maymun.
Baş harfi ne?
Maymun. M. M.
Bravo sana Arya, bu evet doğru bildi.
Kalem.
Bu bir maymun ve baş harfi de M harfi.
Ne? Kalem.
Bravo. Bu nedir?
Kalem.
Bu bir kalem.
Ya birazcık zor gelsin.
Ama işte şekilleri biliyorsun ama harfleri bilmiyorsun işte. Zor zaten. O hangi harf? K harfi değil mi?
Bak.
Aferin. Bu nedir?
O ne?
Bu ne Arin?
Jet.
Jet.
Ben sevdim de
Bravo. Bu bir jet ve ilk harfi de J harfi değil mi? Aferin sana.
Türkçe'de fazla J harfi kullanılmıyor aslında arkadaşlar.
Evet. Peki J harfiyle başka bir kelime daha bul dersem Arin, ne söylersin?
Yumak.
Joker.
Joker. Bravo.
Roket.
Evet.
Roket.
Belki jeton da olabilir.
Ah, inek inek.
İnek. Yani ilk harfi İ.
İ.
Bravo sana Arya.
İnek.
Sen bas.
Devam edelim.
Bir dakika.
Sarımsak.
Hayır, sarımsak değil.
Bu nedir? Yaprak.
Ispanak. Ispanak.
Bravo. I harfi. Aferin Arya, çok zeki arkadaşlar.
Tavuk.
<laughs> Bu tavuk değil.
Hayır. Kuzu.
Birini bırakıp eve derdim.
Hayır, kuzu olamaz.
Uyuttun mu?
Hayır, eve bıraktım derdim.
Gülistan'ı eve bıraktın.
Evet.
Hadi gel bize dahil o zaman.
Bir dakika, ben geliyorum.
Gel otur.
Allah.
Otur.
Ya ben geliyorum.
Arya, sen şu anda yarışmadasın.
O yüzden kılı.
Tamam, bu bir hindi aslında değil mi arkadaşlar? Bu bir hindi.
Hi. İ.
Yani ilk harfi harfi.
İ.
Bravo.
Yumuşak ye. Bezini değiştireyim mi?
Yumuşak.
Bezini değiştirip hemen geliyorum.
Tamam, hadi bezini değiştir gel, hadi biz bekliyoruz. Bu da bir dağ arkadaşlar.
Ya yumuşak ye.
Evet, yumuşak G ama bu Türkçe'de hiçbir kelime yumuşak G ile başlamadığı için dağın son harfini alacağız.
Ya bak yumuşak ye.
Dağın son harfini alacağız. Yani G deniyor değil mi Arin?
Tamam.
Sen söyle bakayım.
Da.
Da.
Güneş.
Ama harf nasıl söyleniyor?
Yumuşak.
Yumuşak G. Ama bunun bir söylenişi var. G değil mi? <laughs> Evet. Şimdi bir diğerine geçiyoruz. Gel bakalım Arya.
Güneş.
Bu bir güneş.
Güneş. Güneş.
Evet. G, G, G harfi.
Ya göz kalıyorum okula. Fil.
Bu bir fil.
Ya okulda geç kalıyorum senin yüzünden.
Peki ilk harfi ne oluyor o zaman Arya?
Ya bir dakika.
Harfi oluyor.
Mahvettim.
Evet. Bu hangi harf?
Fil.
Bu bir fil.
Fil.
Doğru.
Fil.
F harfi. Evet, ilk harfi F.
Ev.
Bu bir ev. Bu hangi harf sence?
Çok kolay. Ev.
E harfi. Bravo sana.
Emek. Dondurma.
Bu bir dondurma.
Dondurma.
İlk harf
Başar.
Do.
D harfi.
Do, re, mi, fa, sol.
<laughs> Evet. Devam ediyoruz.
Ceviz en sevdiğim.
Nedir ilk harfi de C harfi.
C. C.
Aferin.
Mak. Çilek.
Yani Ç harfi.
Ç. Ç.
Evet.
Çımak. Çımak çıktı.
Devam edelim Ali.
Balık.
Yani nedir bu?
Ba. Bar. Şimdi bunu
A harfi bu.
Ha, bunu söyledi.
zürafa. Elbiseleri İstanbul o kurutma diye. Kurutma ise böyle tutuyoruz, suyu içine kesiyoruz, yapmayı başlıyoruz.
Düzleştirmek için.
Üstüne.
Yani ne olabilir? Onun adı ne işte Nehir? Sen doğru tarif ettin. Adını söyle şimdi. Bu bir ütü.
Sana
Evet arkadaşlar, çok eğlenceli bir oyun oynadık. Hem çok eğlenceli hem de çok eğitici bir oyundu.
çok kötü.
Harfleri oynadık. Arya tahmin etti ve Nehir tahmin etti. Şimdi bir sonraki videoda görüşeceğiz sizinle tekrar.
Görüşürüz.
Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Görüşürüz. Sizi çok seviyorum.